Kerem, bak bir daha Aksel'e bulaşmayacağız.
Pardon, anlamadım.
Aksel'den şimdi biz intikam alma planları yapacağız. Sonra intikamımızı alacağız. Sonra yine Aksel'e geçecek. Sonra yine bize gelecek. Bence Zeynep haklı. Bundan sonra ben Aksel'le uğraşmayacağım. Sen de. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. O zaman iyi geceler.
Sağ ol.
Ne haber atarlı Romeo? Küllet yok mu? Tek tabanca mı geldin?
Bana bak. Beni iyi dinle. Bugünden sonra daha Zeynep diye bir insan yok hayatında. Tamam mı? Ya nerede oturduğunu, nerede okuduğunu yok. Aklından sil. Eğer silmezsen o zaman işimiz var.
Bla bla bla. Durmadan aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Sıkılmadın değil mi?
Gölgen olacağım lan. Dikkat et. Sen gözlerine açık uyu. Ağzını burnunu dağıtacağım.
Beklerim.
Ha?
Yine beklerim. Ha.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim baba. Problem yok.
Kim o it?
Öyle bir işte. Ben halledeceğim. Geçelim.
Ben bir daha bulaşmam o herife ya. Manyağın teki o be.
Ya bırak, ne manyaklar gördük biz.
Ya öyle diyorsun da.
Ha öyle diyorum. Ne oldu? Dayılanıyordu, artistleniyordu beyefendi. Sonuç olarak ne oldu? İndirdim aşağı. Öyle kolay değil işte. Önce adam olacaksın, değil mi?
Bekleyelim mi seni?
Yok siz çıkın.
Tamam hadi görüşürüz.
Levo? Levo sen misin?
Şş, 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 şş. Sakin. Sakin. Ben sana ne dedim? Gölgen olacağım dedim. Ya işte böyle adamın aklını alırım. Seni gidip seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.